Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun hamurlarından e, aynı karşımızdaki nesneleri yapacağız.
Birlikte.
Ve kazanana o ödül e, eşya geliyor.
Evet.
Hadi başlayalım. E, öncelikle hmm, hangisini seçsem?
Like atmayı unutmayın oğlum.
Evet arkadaşlar.
Önce bunu seçeyim.
Bu cipsi seçeceğiz arkadaşlar. Peynirli. Evet. Böyle İngilizce, Rusça gibi bir şey yazıyor.
Biraz, biraz daha göstereyim mi?
Evet, burada. Hadi oyun hamurlarını hazırlayalım.
Tamam.
Hadi bakalım. bir, iki, üç başla, ben bunları alacağım.
Ben de bunları senin sevdiğin rengi aldım ben.
Evet. Ama benzetmeye çalışacağız rengini. Hemen arkadaşlar. Burada yapıyoruz arkadaşların önünde. Ee, kitap alalım önümüze bir tane. Sen de bir tane kitap al. Yüzün görünmesin. Dikkat.
Hmm.
Bir dakika arkadaşlar, Ayşe kitap alsın çünkü yüzü görünebilir. Evet arkadaşlar, Ayşe de kitabını aldı ve üstüne bastırarak başlıyor.
Ne yapacağız şimdi?
Bunun aynısını yapmaya çalışacağız.
Şu meyveleri mi?
Ama oyun hamurlarını karıştırmak yok.
Tamam, karıştırmak yok.
Şu meyveleri değil, Doritos'u. Doritos'u önüne koydum. Hamurları karıştırmak yasak çünkü renk tonunu yakalayabiliriz öyle.
Uf arkadaşlar bakar mısınız?
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Şu çekime geçelim. Evet. Şöyle birleştirelim. Şuraya geçelim de e, çünkü yakın çekimden böyle olsun. Ayşe dur bir dur. Yapmaya devam edemezsin, dur. İkimizinkinin de görünmesini istiyorum da arkadaşlar, onun için uğraşıyorum. Allah. Neyse şöyle. Heh, tamam, böyle gözüküyor. Gözükmesin yüzün. Ama aynı şekli de vermeye çalışacağız. Ben hemen merdane gibi kullanıyorum. Ayşe Meryem, bakalım kim Doritos kazanacak? Ayşe çok uzaklaştırma, seninki görünmüyor.
Tamam.
Şu tarafa al şöyle. Tamam, böyle gözüküyor. Hadi.
Bakalım.
Evet.
Biraz daha bastı. Üf.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu e, kareye böleceğim.
Kare nasıl bölünüyor ben hiç bilmiyorum.
Kare yapmaya çalışacağım. Şu hamurum, hamurumu veriyorum.
Allah.
Bak benden kopya çekme.
Ya ama biliyorsun ben kare yapmayı bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bir kare gibi bir şey oldu bu. Şimdi Doritos yazısını falan yazacağım. Bunu hemen sarı hamurumu kapatıyorum. Bakalım kiminki daha güzel olacak.
Şöyle.
Ben de kırmızımı açıyorum.
Üstündeki her şekli yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir şey yok.
Ama işte önce bir kırmızı hamuru açabilsem açtım.
Arkadaşlar like atın da ben kazanayım.
Arkadaşlar bu ben. Hayır, ben kazanacağım.
Ay.
Şimdi.
Arkadaşlar ben, ben kardeşim ben kazanayım bari.
Hayır, ben kazanmam. Bu ne? Bu ne?
Aa tamam şimdi. Şimdi burayı yap. Benzedi mi?
Şimdi ha?
Benzedi mi?
Benzemedi. Şimdi Doritos yazısını yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. O harfini yapacağım şimdi.
Şimdi ben mor çıkartıyorum. Arkadaşlar.
Böyle. Allah düştü arkadaşlar. Düşüyor O. O düştü. Do.
Allah. Şimdi bir tane uç yapacağım.
Do, re. Arkadaşlar şimdi iyi yapıyorum. Sakın yapıştırma, tamam mı? Ben yapıştırmıyorum. Sadece koyuyorum. Evet aynen öyle yapıyorum. Sonra içinden çünkü çıkabilsin. Toz yazabilecek miyim acaba? Sığar mı? İnşallah sığar yani ama.
Allah. Dur bu küçük oldu arkadaşlar.
Sen yazmayı biliyor musun ki Doritos?
Biliyorum.
Hı hı. Arkadaşlar sığmayacaksa şöyle biraz kaydırayım ama sığmayacak galiba. Ha sığacak, tamam. Azıcık kaydırdım. İ noktası. Ve S yapacağım. S çok zor. Yapılabilir bilmiyorum. Doritos. Aa yazdım.
Ben daha bitirmedim.
Şimdi ben de üçgen şeklini yapacağım. Hemen. Ayşe bu arada e, yapan geri sayıyor. Şimdi üçgen yapmaya çalışacağım <laughs> ama yapamayacağım galiba. Um, üçgen yapabilen var mı? Üçgen üçgen. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu da yaptım. on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır bırak.
Ya! Ya! Ya!
Yapacak bir şey yok Ayşe. Arkadaşlar şöyle oldu benimki. Bir dakika şu oyun hamurlarını çekeyim. Durun arkadaşlar, şu oyun hamurlarını hemen çekelim Ayşe. Kaplarını koyalım.
<laughs> Sıkıntı yok. Başka turlarda belki kazanırsın. Yani her zaman ben kazanmayacağım. Hayır, onları yerine koy.
Hı.
Eskisi gibi yerine koy. Sadece şunları koy dedim ben. Tamam. Şunları da koyalım arkadaşlar. Şimdi sunuyoruz. Benim tost yazım e, yine kötü. Ha, maviyle kapatıyorum mor. Tamam. Mavinin hepsini Ayşe Meryem kullanmış. Ben biraz daha küçük yaptım. Evet. Arkadaşlar benimki böyle oldu. Doritos yazdım. Şöyle üçgen yapmaya çalıştım. Ayşe'ninki böyle oldu.
Tamam hadi.
Hadi şimdi, şimdi hemen şunları düzeltelim arkadaşlar. Ondan sonra diğer tur. Evet arkadaşlar, cipsi ben kazandım. Şimdi diğer turumuza geçiyoruz. Sence ne seçelim?
Ee, ben donat seçiyorum.
Donut. Hangisini yapalım? Aynen, bizde daha çok ondan var. Hadi o, o zaman tahtalarımızı alalım.
Ee, hadi.
Tahtam burada, tahtam burada, tahtam.
Tamam dur.
Evet. Donutumuzu da önümüze koyalım. bir, iki, üç başla.
Ve
Ben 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 bunu ben bunu seçtim arkadaşlar. En çok bu.
yine, yine ben bunu seçtim.
Yani yine mi?
Evet sen de yine onu.
Bence bence benimki daha çok benzeyecek. Altını sarı yapacağım. Pembe yapıyoruz bu arada. Altını sarı yapacağım ve üstü pembe olacak. O kadar kolay ki.
Yap. Ama ben bunu alamıyorum ki.
Alırsın ki.
Dur.
Şöyle kapatalım.
Allah'ım çık.
Ben şu an bir kendime yöntem ürettim arkadaşlar. Bir dakika, kamerada görünmüyor. Şöyle. Biraz şöyle çekelim.
Ben şu kadarcık kalacağım.
Allah arkadaşlar düşüyordu.
Oh aldım.
Dur Ayşe dur. Şöyle çekim yapacağım. Tamam böyle. Arkadaşlar şimdi ben kendi yöntemimle hemen kapağımı kapattım. Donatımın altını yaptım şimdi. Donatımın altı hazır. Şunu kenarları.
Ben kocaman bir donat yapacağım.
Emin misin?
Eminim.
Yetişmezse ne olacak? Allah'ım, donatlar bitti. Pembe donat da benim olacak. Pembe donatı ben istiyorum.
Hayır ben.
Hayır ben ben ben.
Ben ben.
Şimdi arkadaşlar ortasını nasıl bir delik açabilirim? Aha, ne yapacağımı buldum. Bir dakika görünmüyor. Bunun var mı kapağı? Yok. Olsa
Şimdi delik açacağım arkadaşlar.
elinle mi? <laughs> Ben elimle açmayacağım.
Evet.
Hemen şöyle bir kapağı. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Şöyle kullanıyorum. Ortasına delik açalım. Bunu sonra çıkartacağım.
Evet arkadaşlar, benimki bitti ve çok tatlı gözüküyor.
Tamamdır. Şundan alayım.
Ayşe hayır, hayır, hayır. Bunun içinde hem oyun hamuru var. Benimkinden var.
Tamam.
Arkadaşlar bir dakika, ben şunu çıkarmam gerekiyor. Bu sayılmaz çünkü, bir dakika arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar, yine kullanmıyoruz. Yani
Şimdi, şimdi arkadaşlar ben şeyli yapacağım.
evet, ben de şu an üstüne kaplamasını yapacağım. Bir daha onu kullanmayacağız çünkü arkadaşlar e, sıkıştı kapak.
Evet. Şu anda minik minik yapıyorum ben. Minik minik yapıyorum.
Evet hemen. Hop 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 hop.
Şimdi ben, bence ben daha ileride.
Hadi arkadaşlar, bir iki bir iki bana yana, bana şey gönderin, like gönderin, like.
Bana da. Çünkü arkadaşlar çok seviyorum.
Şu ortasına.
Burada bir de arkadaşlar Ankara'dayız.
Evet arkadaşlar, zaten yolculuğumda hazırlarken görmüştüm.
İki.
Ben arkadaşlara söylemiştim Ayşe. Ankara'ya gidiyorum diye.
İki. Aa, benimki bitiyor.
Bitiyor mu?
Evet bitiyor.
Ama benimki bitti bile.
Hadi. Oo.
Benimki bitti.
Ben, benimki de bitti.
Tamam o zaman. Bir dakika ben şunları düzelteyim. Oldu.
Benimkisi böyle oldu.
Tamam. Arkadaşlar donatlarımızı <laughs> gösterelim. Benimki yine mükemmel oldu.
Benimki de mükemmel oldu.
Ayşe bu arada birbirimizin hamurundan kullanabiliriz. Böyle bir kural getiriyorum.
He?
Birbirimizin hamurundan kullanabiliriz.
Hmm. Tamam.
Ama azıcık azıcık. Ben mesela azıcık kullandım. Sen de kullanabilirsin.
Ben minicik bir şey.
Bakalım kiminki daha güzel olacak. Hemen bunları koyabiliriz arkadaşlar. Bunlar süsleme için. Süslemeler. Hemen.
Arkadaşlar şu hamurları toplayayım da.
Aynen arkadaşlar. Hamurları toplayıp size gösteririz. Ben de şunları bir süsledim.
Ben hemen topluyorum.
Hadi. Tamam, ben de koydum.
Tamam. Hadi bir, iki, üç.
Hayır arkadaşlar, önce bir şey yapalım. Arkadaşlar şu pembe donutu yapacaktık. Benimki böyle oldu.
Benimkisi de,
Durun bir göstereyim. Böyle. Wow.
benimkisi de böyle oldu.
Arkadaşlar Ayşe'ninkini beğenenler like atsın. Benimkini e, sevenler abone olsun. Ay düştü. Evet.
Hadi iç, üç.
Arkadaşlar benimki çok güzel oldu. Ya kıyamıyorum. Çok tatlı olmadı mı benimki?
Benimkisi. Benim, bence benimkisi çok tatlı oldu benimkisi.
<laughs> Ay arkadaşlar biraz ısın. Hadi. Bir, iki, üç. Biz hazırlıklarımız.
Evet.
Arkadaşlar bu, bunda bence ikimizinki de güzel oldu. O yüzden bunu ortaya koyuyorum. Siz karar verin artık. Tamam, onlar karar versin.
Evet.
Benimkini beğenenler abone olsun. Ayşe'ninkini, yani kardeşimkini beğenenler like atsın. Öyle yapacağız artık. Tamam. Bu cips ama benim. Evet. Ben birini yiyeyim.
Uf. Sence ananas ve çilek yapıyoruz. Hadi bir, iki, üç. <laughs> Ben yine bunları kaptım.
Ben, ben de yine bunları kaptım.
Ama hep benim hep e, renkler tutuyor bende.
Ben de
Çilek yapacağım mesela. Çilek kırmızıdır. Ananas da sarıdır yani. Ben ben kazanacağım büyük ihtimalle. Çünkü arkadaşlar abone olma sayısına göre anlayacağım ki daha benimkini beğenmişler. O yüzden ben kazanacağım.
Ya.
Neden?
Bak arkadaşlarımı çok seviyorum. Onlar bana abone olsun.
Hayır, abone olmayacaklar. Sen, sen seninkiler, seninkini beğenirlerse like atacaklar. Evet.
Biliyorum ama like mı?
Like, evet.
Like atacağım. Sizi çok seviyorum, like atın.
Azıcık mavi alabilir miyim?
Mavi al.
Şimdi ben öyle bir şeyim ki arkadaşlar. Beni görünce dersiniz ki aynen çok gerçek olmuş. Çok azıcık da mavi alayım. Şimdi bunları ben bir karıştırayım maviyle sarıyı. Ne renk çıkar maviyle sarıyı karıştırınca?
Ben bilmiyorum.
Yeşil Ayşe Meryem. Peki çileğin sapı ne renktir?
Sapı yeşil.
Peki ben ne yapıyorum?
Yeşil.
Neden yapıyorum sence?
Ç- çünkü çileğin sapı var.
Aynen. Arkadaşlar ben şimdi bunu karıştırıyorum.
Keşke sarı alsaydım. Sarı alabilir miyim? Sen benimkinden aldın.
Evet evet al yeşil yap.
Tamam. Şimdi şimdi maviyle karıştıracağım.
Arkadaşlar öyle. Evet, Ayşe de karıştırıyor.
Hihihi.
Benden fikri aldı. Ama sıkıntı yok.